Ben geldim. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler? Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Ben çok iyiyim. 10 numara 5 yıldız iyiyim. Bundan sonra yapacağım tüm yayınlarda, bütün yayınlar için geçerli. Şu anda hala aktif 6 abonem var. 6 abonenin üstüne abone gelirse bu hafta, sadece bu haftaya özel, insanlar ne yapılacağını öğrensin diye bu haftaya özel sadece pazar günü muhtemelen Reels olarak da atarım. Hikaye olarak da atarım. Her yerde paylaşırım. Minimum 6 tane fidan bağışı yapacağım arkadaşlar. Minimum 6 fidan bağışı. Her yeni gelen abone için de bir adet fazladan fidan bağışlayacağım. Bundan sonraki yapacağım tüm yayınlarda böyle şeyler yapmayı planlıyorum. Sadece şey gibi olmasın. Yani para benim cebime kalıyor. Çok kendimi şey hissediyordum.
Yalan söylüyor amına.
Yayın açmakla alakalı değil de yayın açtığım için çok kendimi boş hissediyordum, tamam mı? Böyle çevreye bir faydam dokunsun istiyordum. Onu da bu şekilde yapmaya karar verdim. Abim hoş geldin ama MF burada ölür ya. Nice. Yokum yokum. Bu sefer farklı geldim. Farklı, evet. Yok, nasıl yani farklı geldim? Bu sefer çalışan biri olarak mı geldin? Televizyona yansıttım seni, daha kolaymış böyle izlemek. <laughs> İyi iyi. Yok abi, PC'nin şarj aletini selası okumuş. Ben de bunu sonradan fark ediyorum. PC'nin de şarj yoktu. Anca bugün yenisini aldım. Sıkıntı yok. Keyfine bak. Önemli bir şey değilmiş. Ciddi bir şey değilmiş. İyi, kimseye bir şey olmadıysa tek derdin PC'nin şarj kablosu olsun.
Ama Q. Ama Q. Tam yerinde oldu bu arada. Sohbeti niye temizlediniz? Kim sohbeti temizledi? Sohbeti kim temizledi? Sohbeti benden habersiz niye temizlediniz? Ben geçmiş mesajları okuyordum. Ya beyo, geçmiş mesajları okuyordum. Bak gitti hepsi. Oha! Kalkanın üstünden vurdu. Abi kalkan tutuyordum. Kalkan tutuyordum ha. Kalkanın üstünden bana o kadar vurdu. Fark ettiniz mi?
Görseler onlar bile üzülürler.
Neyse. Evet sevgili arkadaşlar. Oyun da bittiğine göre, konu da bittiğine göre galiba rakip durdurulamıyor. Bizim takım eşek çıktı. Yapacak bir şey yok. Evet sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Birbirinizi üzmüyorsunuz. Bugünlük benden bu kadar. Yayın bitmiştir.
İçinde hepimizi avutan şeyler var. İçimizde yaralar, kafamızda dumanlar. Yazdığım şarkılar, bozduğum bedenler beni böyle.